Merhaba, Eleks YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Nova serisi AMCP akıllı adresli yangın ihbar butonundan bahsedeceğim. Yangın algılama sisteminin harici müdahale ile manuel olarak harekete geçirerek yangın veya acil tahliye durumunda ihbar vermek için kullanılmaktadır. Ürünlerimizde dahili izolatör mevcuttur. Resetlenebilir cam özelliği ve tercihe göre şeffaf koruma kapağı bulunmaktadır. Ürünümüz EN54-11 ve EN54-17 standartına sahiptir. Buton kutusunda ürün kodu ve barkod bilgileri yazmaktadır. Kutunun içinde ürün ile beraber ürün kullanım kılavuzu ve reset anahtarı bulunmaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Detaylı bilgi için lütfen bizimle irtibata geçiniz.